Ah, bir emekli olsam hemen küçük bir sahil kasabasına yerleşip hayalimdeki butik oteli açacağım.
Açamadı.
Butik otel olmaz mı? Tamam, bir yer alıp şirin bir pansiyon yapsam. Hı?
Yapamadı.
Şirin pansiyon da mı olmaz? Tamam. Peki çadır kampı kursam? Hı?
Kuramadı.
Tamam.
Emeklilik sandığınızdan çabuk gelir. Emeklihayatı.com'a gelin. Hazır olmadan emekli olursanız neler olacağını öğrenin.
Ah be abi. Şu emekliliğim bir gelsin. O hep hayalini kurduğum restaurant işini yapacağım.
Yapamadı.
İyi tamam peki. Restaurant olmasın. Küçük bir kafe işleteyim ha.
İşletemedi.
O da mı olmadı ya? En azından bir esnaf lokantası açayım ha.
Açamadı. Emeklilik sandığınızdan çabuk gelir. Emeklihayatı.com'a gelin. Hazır olmadan emekli olursanız neler olacağını öğrenin.
İşten güçten çok bunaldım abi ya. Bir emekli olayım. Anında yelkenliyle dünya turuna çıkacağım.
Çıkamadı.
Çok mu oldu? İyi o zaman. Bir Avrupa turu yapayım.
Yapamadı.
Hadi ya. Bari şuradan büyük adaya gitseydim.
Gidemedi. Emeklilik sandığınızdan çabuk gelir. Emeklihayatı.com'a gelin. Hazır olmadan emekli olursanız neler olacağını öğrenin.